Merhabalar, bu videomuzda genetik varyasyonlardan söz edeceğiz. Birkaç tanımla başlayalım. Öncelikle biyoçeşitlilik nedir? Biyoçeşitlilik ekosistemdeki canlı çeşitliliğidir. Tür içi genetik çeşitliliğe de biz varyasyon adını veriyoruz. Yani türün içinde meydana gelen genetik çeşitliliktir varyasyon. Biz varyasyonu iki grupta inceliyoruz. Bir, kalıtsal varyasyonlar, iki, kalıtsal olmayan varyasyonlar diye. Kalıtsal varyasyonlar genlerin yapısında meydana gelen kalıcı değişikliklerdir. Bunun sebepleri neler? Mesela homologların rastgele gametlere gitmesi çeşitliliğe neden olduğunu daha önce söylemiştik. Veya crossing over, döllenme olayı, bunlar mayoz bölünme, yani mayoz bölünmede olan olaylardan birisi crossing over ya da homologların rastgele gametlere gitmesi de mayoz sonucu oluşan bir durum. Bunun dışında mutasyonlar da kalıtsal varyasyonlara, yani genlerin yapısında kalıcı değişikliklere neden olabilir ya da kalıtsal çeşitliliğe neden olabilir. Peki rekombinasyon nedir? Rekombinasyon canlıda oluşan yeni genetik oluşumlara biz rekombinasyon adını veriyoruz. Peki neler rekombinasyona sebep olabilir? Mayoz bölünme, döllenme rekombinasyonu oluşturan sebeplerdir. Nedenleri ise homologların tabii ki rastgele gametlere gitmesi mayoz bölünmede. Yine yumurtanın rastgele spermle birleşmesi veya crossing over, daha önceki konularımızı uzun uzun anlattık. Parça değişimi olduysa kardeş olmayan kromatitler arasında ya da homolog kromozomlar arasında bu da rekombinasyona sebep olabilir. Veya da mutasyonlar rekombinasyona sebep olabilir. Mutasyonlar nedir? Mutajenlerin, mutasyona sebep olan etmenlerin oluşturduğu durumdur. Mesela mutajenler neler? X ışınları, radyasyon, bazı ilaçlar, kimyasallar, virüsler, pH, ısı gibi faktörler mutasyona sebep olabilir. Mutasyonu tanımlamak gerekirse genin yapısını da sayısını da bozan bir durum mutasyon, diğerlerinden farklı olarak. Yine eşey hücrelerindeki mutasyonlar dölden döle aktarılır. Ancak vücut hücrelerinde bir mutasyon söz konusu olmuşsa bu sadece canlıyı ilgilendirir. Dölden döle aktarılmaz. Ama mutasyon için bilmemiz gereken, bir genin mutasyonu olmuşsa bir gende hem o genin yapısı bozulur hem de sayısında sıkıntı oluşabilir.
Peki kalıtsal olmayan varyasyonlar neler? Buna biz modifikasyonları örnek verebiliriz. Modifikasyon çevrenin etkisiyle ilgili genin işleyişinde o anlık meydana gelen değişimdir modifikasyon. Yani ilgili çevre etkisi ortadan kaldırıldığı zaman gen eski işleyişine devam eder. Buna örnek verebilirsek mesela drozofilalarda sirke sineklerine baktığımızda 15 derecede kanatları düzken 20 derecede kanatları kıvrık olduğu görülüyor. Biz bu sıcaklığı tekrar işte 15 dereceye getirdiğimiz zaman kanatların yine düz şeklini aldığını gözlemleyebiliriz. İşte bu durum modifikasyon, yani genin geçici işleyişinde oluşan bir anlık meydana gelen değişimdir diyebiliriz. Yani ilgili faktör oradan kaldırıldığı zaman eski haline geri dönüyor genin işleyişi. Veya Himalaya tavşanlarının da bu durumu örnekleyebiliriz. Himalaya tavşanlarına buz bağladığımız zaman buz bağlanan kürk renginin beyaz olduğunu ama buzu kaldırdığımızda tekrar eski rengine geri döndüğünü, yani siyaha geri döndüğünü görürüz. Bu da bir modifikasyon örneğidir. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.